Anneliğimi kesinlikle %25 kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Evet, bugün tuvalet iletişimi hakkında konuşacağız. Bebeğimiz tuvalet iletişimini 20 günlükken başladık. Bir ara pişik olmuştu. Havalandırmak adına poposunu açık bırakmak zorundaydım. Ondan sonra <laughs> sürekli tuvaletini yapacak korkusuyla beklemektense ben onu tuvalete götürdüm ve ilk işini yapmış oldu. Ondan sonra sık sık yapmaya başladık. Burada tuvalet iletişimin nasıl olduğunu anlatmayacağım ama kısacası tuvalet iletişim bir eğitim değildir. Sadece bebeğin sinyallerini takip edip onu tuvalete götürüyoruz. Bir lazımlığa veya işte lavaboya bebeği tuvalet yapmak pozisyonuna tutup bekliyoruz ve bir ses yapıyorsunuz. Örneğin ben çüş diyorum. Çüş yaparken bebeğin eğer sinyalli takip ettiğimiz için tuvaleti varsa ya çişini veya kakasını veya ikisini bir de yapıyor. Yapmadıysa da zorlama gibi bir durum yok. Sinyalleri her bebeğe göre değişiyor. Ben bebeğimi 1,5 aydan beri takip ettiğim için artık aşağı yukarı en azından kaka konusunda çok iyi anlıyorum. Çiş konusunda da 60 yakalayabiliyorum. Birazcık pozitif taraflarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle bebeğimin daha huzurlu olmasının sebebinin tuvalet iletişimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık sinyallerini takip ettiğim için, genel olarak bebeğimi analiz etmek zorunda kaldığım için tüm ağlama sebeplerini aşağı yukarı artık anlıyorum. Anladığım için de rahatlatabiliyorum. Bundan dolayı daha rahat bir bebek olduğunu düşünüyorum. İkincisi de artık en azından kaka konusunda bir kaza yaşamıyoruz. Hatta bez değiştirirken erkek çocukların <laughs> sıkıntısı olan kişinin böyle çeşme gibi uçması <laughs> konusunda bir kaza yaşamıyoruz. Çünkü bebeği her bez değiştirdiğinde ben tuvalete götürüyorum ve orada çişini veya kakasını yapmış oluyor. Daha olmadığı için bebek sadece lazımlıkta büyük kakasını yaptığı için bir kıyafetlerde işte kakaların taşması veya dışarı çıktığımızda bir kaka taşması kazası olmuyor ve biz de daha rahat ve kolay bir şekilde, hafif bir şekilde daha doğrusu dışarı çıkıyoruz. 10 tane farklı bir kıyafet taşımıyoruz. Sadece 3-4 tane bezle çıkıyorum. Başka tuvalet iletişim bizim için kattığı güzel bir yanı. Bu da bebeğimle daha bir derin bağ kurduğumu söyleyebilirim. Çünkü onu anladığım, onunla bir iletişim kurduğum için sadece tuvalet konusunda değil, bunun sayesinde bir iletişim kurduğum için daha iyi bir bağ kurduğumu <laughs> düşünüyorum. Başka bir güzel tarafı tabii ki de daha az bez kullanıyoruz. Mesela ben internette görüyorum. Bazen tuvalet yaptıktan sonra ve diyelim ki kakasını yaptı ve siz hemen altını değiştirdiniz pişik olmasın diye, sonra daha yeni kapattığınızda bebek tekrardan kakasını yapıyor ve tekrardan bezini değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Biz böyle bir şey yaşamıyoruz. Çünkü kakasını yapsa bile ben yine tuvalete götürüyorum ve genellikle devamı geliyor ve böylelikle daha az bez kullanmış oluyoruz ve son olarak gazlı olduğunu gördüğümde ben tekrar tuvalete götürüyorum ve kalçasını karnına doğru böyle çektiğim zaman gazlarını daha kolay bir şekilde hafiflettiğini görüyorum.